Merhaba, merhabalar. Hemen e, lisans dönemimiz başladığı için bu işlemleri çok hızlı bir şekilde halletmemiz için e, bir e, sizin için bir video hazırladım. Bu videoda sporcu bilgi sistemine girerek, E-Devlet üzerinden sporcu bilgi sistemine girerek e, kendimizi, yani çocuğumuzu e, sağlık e, ocağına veya e, merkezine nasıl sevk edebileceğimizi göstereceğim sizlere. Öncelikle hemen E-Devletimizi girdikten sonra e, yan taraftaki arama motoruna spor bilgi sistemi, e, bilgi sistemi yazıyorum. Hemen spor bilgi sistemi yazıyorum. Zaten hemen çıkıyor. Tıkladıktan sonra spor bilgi sistemini portalı açılıyor ve uygulamaya git diyorum. Uygulamaya git dedikten sonra burada ikonlar var gördüğünüz gibi. Burada yapacağınız başka işlemler de olabilir ama bizim şu andaki e, buradaki sistemimiz şu: sağlık işlemleri. Gördüğünüz gibi sağlık işlemlerine tıklıyorum. Burada e, sağlık raporu var. Bu görüntüleme. Bu sağlık raporunu aldıktan sonra buradan P D F'ini alabiliriz. Ama öncelikle kendimizi ne yapmamız gerekiyor? Sevk etmemiz gerekiyor. Evet, çocuğumuzu sevk etmemiz gerekiyor. Hemen şuradan basıyorum. Bas, bastıktan sonra e, burada kim için e, lisans talep ettiğimizi ben ve oğlum için istiyorum. Hemen buraya oğlumun T C'sini yazacağım. E, İl seçebilirim ama gördüğünüz gibi il seçtikten sonra şöyle bir şey daha var. E, se, e, sevk kaydı oluşturduktan sonra herhangi bir ile bakılmaz için ildeki sağlık kuruluşundan alabilirsiniz diye yeni bir e, şey çıktı, e, güncelleme çıktı. Bu bizim için çok güzel bir şey. Hemen sevk talebi e, oluştur diyorum. Sonra sana e, evet eminim, sevk yaptığınıza emin misiniz diyor. Evet eminim diyorum. Başarılı bir şekilde oldu. Artık bu e, dakikadan sonra e, git gidip sağlık ocağından, sağlık merkezinden e, gidip e, sağlık raporunu çok hızlı bir şekilde alabilirim. Teşekkür ediyorum hepinize.